Haksızsın TV ekranlarına hoş geldiniz. Trabzonspor'un transfer gündemindeki son isim Timi Max Elsnik. Bu isim artık bitmek üzere gibi görünüyor. Yani 1-2 gün içinde açıklanması oldukça muhtemel. Biz de bu videoda Timi Max Elsnik Trabzonspor'da ne yapar? Bunun üzerine yoğunlaşacağız. İki tane orta sahada Tim. Ne olur Trabzonspor'un orta saha kurgusu? Buna ayrıca değineceğiz. Oyuncunun bireysel özelliklerini, son istatistiklerini, aşağı yukarı her şeye değineceğiz bu video içerisinde. Sizlerden bir beğeni bekliyorum ve abonelik de alırsak iyi olur diyerek hızlıca videoya geçelim. Evet, ilk etapta geçtiğimiz sezonlarına bakacağız. Bu sezon henüz daha 6 tane Şampiyonlar Ligi eleme maçları ve 2 kere ligde forma giymiş. Sezon zaten yeni başladı bildiğiniz gibi. 6 maçı ön libero'da oynadığını, ikisini ise merkezde, yani 8 olarak niteleyebileceğimiz yerde oynadığını söyleyelim. Oyuncu zaten son yıllarda daha fazla derin oyun kurucu rolüne bürünmüş bir oyuncu, fakat geçmişinde doğrudan 10 numarada oynadığı maçlar da var. O sebeple direkt kafada bir 6 numara tanımlaması olmaması adına da bunu söylüyorum. Bir önceki sezonuna gittik. 6 gol 14 asistli bir sezon, 3500 dakika gibi, dakikası da çok tatmin edici ve yine derin oyun kurucu rolünde 28 maçı var ve 11 maçta merkez orta saha olarak doğrudan oynamış. 23-24'üne de bakalım isterseniz. Evet, 23-24'ünde de 46 maç 10 gol 6 asisti var. 3252 dakika gibi yine tatmin edici bir dakikası var. Bu sefer merkezde kendisini daha fazla izlemişiz. 28 kere merkezde oynamış, 6 kere 10 numarada ve 3 kere ön libero, yani derin oyun kurucu mevkisi dediğimiz bölgede forma giymiş. Bir sezon daha gidelim ve artık daha fazla geriye gitmeyelim. Çok bir mantığı yok. Bir sezon daha geriye gittik. 40 maç, 9 gol, 6 asist. Bu herhalde olimpiyadaki sezonu olabilir. Burada 24 kere merkezde oynamış, 4 kere ön libero ve 3 kere 10 numarada oynamış. Tek bir maçta da sol kenarda oynamış. Fakat ısı haritasında şunu göreceğiz ki geçtiğimiz seneki ısı haritası da merkezde bile oynasa, derin oyun kurucu olarak bile rol alsa oyuncunun sola doğru kaymaya oldukça yakın, buraya meyyal bir oyuncu olduğunu sizlere göstereceğim. Ama öncesinde, evet, hatta bunu önce gösterelim. Sonrasında detaylara girelim. Yani nasıl bir oyuncu olduğunu sonra gösterelim. Arkadaşlar bu Şampiyonlar Ligi, geçen sene oynadığı Şampiyonlar Ligi müsabakaları üzerine yapılmış bir ısı haritası ve oyuncunun genel olarak derin oyun kurucu olarak rol almasına rağmen sola doğru kaydığını burada da rahatlıkla görebiliyoruz. Hatta bunun ligini de getirelim. Ligdeki ısı haritasını bir dakika 24-25 dersek, evet. Lige baktığımız zaman yine solda kırmızı bölgelerin daha fazla olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz ama sahanın aşağı yukarı orta bölgenin her yerine de basan ve temposu buna oldukça yeterli olan bir oyuncu zaten. Bu sebeple de Trabzonspor'un tercihi muhtemelen Elsnik oluyor. Fakat aradığımız profil mi? Yani Elsnik'le şimdi Savarino da bir gündemdi biliyorsunuz. Savarino ile mesela Elsnik çok farklı iki isim. Hangisi daha mantıklı olabilir? Onu videonun sonuna doğru konuşuruz. Burada tabii Fatih Tekke ne tercih edecek konusu çok önemli. Bana gelen bir başka duyum, yani Trabzonspor'un hem Elsnik gibi bir isim alacağı hem de bir isim daha alacağı da. Bu da bir ihtimal. Eğer bu da söz konusuysa tabii ki hiçbir beis yok Elsnik'in kadroya katılmasında. Ben zaten genel olarak yani olumsuz referanslara sahip değilim oyuncuyla ilgili. Olumlu düşüncelere sahibim. Sadece Kızıl Yıldız'da, yani Sırp Ligi'nde ya da Slovenya Ligi'nde forma giymiş bir oyuncu değil. Aynı zamanda Şampiyonlar Ligi sahnesinde de gördüğünüz gibi karşılaşmaları var. Şöyle Şampiyonlar Ligi'ne de geri dönelim. Şampiyonlar Ligi'nde de süre almış bir oyuncu. Geçen sene doğrudan 8 maçta oynaması lazım. Yani hemen hemen hepsinde oynadı diye hatırlıyorum. Evet, buradaymış, görememişiz. 8 maç 8-11, hepsini de 90 dakika oynadığını Şampiyonlar Ligi'nde görüyoruz arkadaşlar. Ve rating puanları da Stuttgart karşısında Milan, PSV Eindhoven ve Young Boys karşılaşmasında oldukça geçerli ratingler almış. Bunlar çok önemli değil tabii ki. Bazen biliyorsunuz SofaScore'un puanlamaları hiçbir şey ifade etmeyebiliyor. Fakat ben bu maçlardan Young Boys karşılaşmasını ve Stuttgart karşılaşmasını izledim ve oyuncuyu beğendiğimi söyleyebilirim. Şimdi biraz daha ne yapabilir, ne yapamaz o konu üzerine yoğunlaşacağız. Bununla beraber Elsnik nasıl bir oyuncu, onu tanımakla beraber Trabzonspor orta saha kurgusuna neyi değiştirebilir, neyi handikap olur, neyi Trabzonspor'u yukarıya çıkarabilir. Bunların üzerine biraz daha yoğunlaşacağımız bir bölüm olacak burası. Şimdi evvela şunu söylemek lazım. Olayı Trabzonspor formasıyla görmedik ama aşağı yukarı nasıl bir oyuncu olduğunu biliyoruz zaten. İzlediğimiz de bir oyuncu oldu. Çok genç yaşlarında olmasına rağmen potansiyeline yatırım yapıldığı çok belli. Olayının ne vaat ettiği de çok belli. Yani topla beraber hareket anlamında çok çok iyi bir oyuncu ve genel tempoyu da yükseltebilecek bir oyuncu. Dolayısıyla Trabzonspor'un kurgusunda Folcarelli de aşağı yukarı bu işleri yapabilen bir oyuncu olduğu için ve sezona da çok iyi girdiği için buraya biraz daha teknik kapasitesi yüksek, yaratıcı bir oyuncu arayışındaydı Trabzonspor. Fakat şöyle bir ikilem vardı. Bu oyuncu, bu iki oyuncunun da beraber hareket eden bir 6 numara derin oyun kurucu mu olacak? Ya da bir 8 numara olup bunlara eşlik mi edecek? Yahut bunların önünde oynayan bir 10 numara mı olacak? O sebeple Savarino ile Elsnik arasında çok ciddi bir fark var. Elsnik Savarino kadar büyük bir özel yetenek kesinlikle değil bence. Ama bununla beraber çok daha güvenilir ayaklara sahip olduğunu ve bu organizasyonlara çok daha alışkın bir futbolcu olduğu avantajını da unutmamak lazım. Oyuncu 27 yaşında, 1.82 boyunda, zaten size'lı da bir oyuncu ve güçlü bir oyuncu olduğunu da söylemek lazım. Bu doğrudan insanın dikkatini celbediyor açıkçası. Top kontrolünün oldukça iyi olduğunu söylemem lazım. Bu konuyla ilgili belki 40-50 tane topu doğrudan kontrol ettiği uzak mesafeden ya da yakın mesafeden gelen toplarda verdiği reaksiyonları izledim ve top kontrolünün sınıftan geçtiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Yine pas konusunda hem kısa metraj hem de uzun metraj paslarda oldukça iyi. Buraya bir not da almıştım arkadaşlar. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde geçen sene biliyorsunuz 8 maç söylemiştim.
Bu 8 maçtaki pas isabetinin %81 olduğunu söyleyelim. %81 Şampiyonlar Ligi seviyesinde, hele ki Kızıl Yıldız gibi baskıya uğraması çok muhtemel olan ve genel kalitesi düşük olan bir takım için %81 pas yüzdesi bir orta saha oyuncusu için oldukça makul. Bunu da söylemek lazım. Önemli bir veri olduğunu düşünüyorum. Kafanızda böyle duran, oldukça hani sadece oyunu yöneten, oyunu yönlendiren bir oyuncu profili olmasın. Bunun aksine Elsnik alan bulduğu zaman bu alanları da kat edebilen bir oyuncu ve zaman zaman çok etkili şutlar da çıkartabiliyor. Gerçekten ayağının çok temiz olduğunu bu anlamda söylemek lazım. Köşeleri çok rahatlıkla görebilen, sıklıkla denemese de şut çektiği zaman genellikle etkili olan bir futbolcu. Trabzonspor'un bu anlamdaki şut repertuarı bence ligin en zayıf takımlarından bir tanesi. Birçok şeyi evet doğru yapmaya çalışıyor Trabzonspor. Birçok atak organizasyonu çok doğru olduğunu söylüyoruz ama bireysel kalitede futbolunuzu her ne kadar geliştirmeye çalışsanız da, taktik veya teknik olarak üst düzey bir takım ortaya çıkarsanız da, eğer bireysel kalitenizde bazı şeyler eksikse bunun eksikliğini sahada yaşıyorsunuz ve gördüğümüz kadarıyla Trabzonspor takımında şu anda Zubkov dışında net bir şutör yoktu. Elsnik için de Süper Lig özelinde çok etkili bir şutör olacağını söyleyebiliriz. Bu anlamda Trabzonspor'a çok şey katacağını ben düşünüyorum. Evet, sadece oyunu yönlendiren ve alanlara zaman zaman kat eden bir oyuncu profili de kafada oluşmasın. Aslında komple bir futbolcu Elsnik ama neyi yapıp neyi yapamadığı da çok belli. Yani bir standart üzerine bunları yapabiliyor. 10 üzerinden 6,5-7'lik bir standart bu. 7 rahatlıkla aslında diyebiliriz. Burada kötümser olmayayım. Bütün bunların yanında geçen seneki Şampiyonlar Ligi 8 maçtan bahsetmiştik biliyorsunuz. Hepsinde 90 dakika oynadığı karşılaşmaların hepsinde 10 kilometrenin üzerinde koşu mesafelerine çıkmış. Bazı karşılaşmalarda bu 11 kilometreleri de bulabiliyor. Yani dinamik ve oyunun içerisinden de kopmayan bir oyuncudan bahsediyoruz. Elsnik özelinde paket olarak baktığımız zaman dinamik, koşu mesafeleri son derece yeterli. Uzun kısa pas metraj konusunda hiçbir problem yaşamayan, oyun görüşü yüksek, ilk kontrolü iyi, şut çektiği zaman etkili olabilen fakat bu şut işini çok sıklıkla denemiyor bence. Yani daha fazla deneyebilir. Biraz daha bulunduğu alan nedeniyle olabilir. Daha fazla derin oyun kurucu rolüne döndüğü için. Belki de Trabzonspor'a geldiğinde doğrudan 10 numarada da kendisini izleyebiliriz. Burada Fatih Tekke'nin vereceği tabii ki karar her şeyin belirleyicisi olacak. Çünkü bence Trabzonspor'da Folcarelli ve Olay zaten ikili olarak orta sahadaki enerjiyi tek başına verebilen iki isim. Biraz daha Elsnik'e özgürlük alanı tanınabilirse topsuz oyuna yine de yardımcı olacaktır. Oyuncunun çünkü birazcık yapısı da bu. Dolayısıyla topsuz oyuna yardımcı olmasıyla beraber Trabzonspor'da Folcarelli ve Olay'ın varlığıyla birlikte boş alanlarda bulabileceğini ve buralardan daha fazla şut teşebbüslerinde bulunabileceği kanaatindeyim. Kafada her şeyde çok olumlu oturmasın. Elsnik çok üst düzey bir yetenekte değil. Dedim ya, yapamadıkları da çok belli, yaptıkları da çok belli. Çok üst düzey bir kalite olmasa da her şeyden biraz olan bir oyuncu ve bu her şeyden Biraz olması Trabzonspor'un en büyük eksikliklerinden bir tanesinin beraberinde getiriyor. Nedir o? Dediğim gibi vizyoner pas, özellikle tersi atabildiği 25-30 metre aralıklı, 35-40 metre aralıklı pasları çok çok etkili. Yani 2'den 3'e geçişte yaşadığımız problem için bence Elsnik son derece uygun bir profil gibi görünüyor. Ama yine de şu tercihi de bir kez daha söylemek lazım. Trabzonspor bu noktada gidip 10 numara mı alacak yoksa Elsnik mi tercihinde bulunacak? Bu her şeyi belirleyici olacaktır. İki isim birden gelecekse hem Elsnik hem 10 numara, doğrudan 10 numara olan bir oyuncu gelecekse tabii bütün söylemler değişir. Nasıl bir kurgu olacağını bir kez daha oturup konuşmak gerekir. Ama hem dinamik ve liderlik özelliği de var bu arada. Onu da söyleyelim. Hem olimpiyada zaten takım kaptanıydı olimpiyada. Kızıl Yıldız'da biliyorsunuz baskısı yüksek bir camiadır ve burada da takımın ana liderlerinden bir tanesi ve kritik maçların hemen hemen hepsinde oynayan bir oyuncudan bahsediyoruz. Burada yine de Türkiye Ligi'nde Trabzonspor'da özellikle baskı adına başka bir şey tabii ki yaşayacak ama ben bunu da kaldırabilecek bir futbolcu olduğunu düşünüyorum. Çünkü aynı zamanda hem savaşçı ruhu da var. Yani salma yapan bir futbolcu değil. Arkasını toplamanız gereken bir isimden bahsetmiyoruz. Ben burada da aynı profesyonelliği göstereceğini ve Trabzonspor'a katkı sağlama ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Kendisi için 5 milyon euro konuşuluyor bu arada. Eğer 5 milyon euro doğruysa bence oldukça makul. Artık neredeyse Eylül'e geleceğiz ve Eylül'e yaklaşmışken Avrupa'dan 5 milyon euroya oyuncu çıkarabilmek, doğrudan 11 oyuncusunu çıkarabilmek kolay bir şey değil. 5 midir değil midir? Onu artık bize zaman gösterecek ama ben Trabzonspor'un profil olarak en azından doğru bir isme gittiğini düşünüyorum. Elsnik ya da Elsnik'e benzer bir isim geldiği sürece itiraz etmem. Burada benim tek beklentim, Lokonga transferinde de biliyorsunuz aynı şeyi söylemiştim. Lokonga gibi problemleri, majör problemleri olan oyunculara gitmeyelim yeterli. Zaten takımımızın belli bir oyun anlayışı oturmaya çalışıyor henüz. Bu oyun anlayışını oturturken bize yardımcı olacak aparatlara ihtiyaç var. Elsnik de bunlardan bir tanesi diye düşünüyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz Elsnik'le ilgili, muhakkak izlemişsinizdir. Yorumlarda hepinizi bekliyorum. Olumlu olumsuz yorumlarınızı. Aynı zamanda yine hatırlatayım, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.